Ya çok korkuyorum Twitter'da gezmekten. Bazen random porn monç mesela.
Tüh, kaçırdım ya.
Tam söylerken. Tam derken ya. Allah'tan çok şey belli olmadı.
Seninle mezara ben gecemi gündüz eder.
Dirsek çalışıyorum. Böyle bak şimdi gidiyorum, bir anda dönüyorum tak.
Gel gel yaklaş gel.
Sonra arkaya dirsek. Tak. Allah çok pardon. <laughs> Adem. Adem. Ya ama benim sol elim silah ya. Adem.
Öyle bir öyle bir çalışma şekli mi var amına koyayım ya?
Adem. Adem. <laughs> Özür dilerim. Özür dilerim.
Allah iki tane tamir çantası verir.
Tam bir sokak orospusu amına. Hareketlere bak ya. Kafayı yiyeceğim.
Ay, dur lan adam yarışı başlat kanka hadi.
Lan bu.
He, kepse attım screenshot'ı. Sigarayı ağzına alır.
Sikerim sigarasını.
Oğlum paketi on lira. Benden uzak Allah'a yakın. Bu nasıl bir araba sürüş moruk? Ama yine yakın bitti lan.
Bir şey diyeyim mi? on on ya. Çok eğlenceli. Vallahi.
Lan! Oğlum kim var burada? Fatih gel gel.
Kim var ya?
Ayrılın.
Orospu çocuğu gelmiş.
Evet.
Evet.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Amına kodumun oğlu
Oğlum.
Allah!
siktin.
Bir şey diyeceğim. Şuna kokartı yasaklayalım. Bu çarpışan araba sanıyor.
Deli amına kodumun.
Haydi.
Gel lan gel.
Oğlum sakin sür lan. Bugün N P C'lerin hakikaten orospu günü. Daha nasıl dodge'layabilirim yani? Sikeceğim.
Of. Amına koyayım dedi ya. Ben küfre gülüyorum ha ben. Galiba gerçekten salağım ya. Bak otuz yaşına gelirsin, büyürsün, olgunlaşırsın dediler. Arkadaşlar gözünüzde, hayalinizde otuz yaş nasıl bir şey bilmiyorum ama mesela otuz bir yaşındayım, demin adam amına koyayım dedi, güldüm yani, anladın mı? Hani mesela bu, bu yani. Hiç sıfır yani olgunlaşma belirtisi. Hala on beşimde neyse.
Ne olsunlar? Abone olun. Abone. Ana bas. Abone ol. Like. Hadi bak.